Kızım, ayna düştü ayna. Hadi.
Yine mi ya?
Hadi Pınar.
Of gerçekten. Ay anneciğim bak sana ne diyeceğim. Bu garibim vallahi can çekişiyor ya. Beni bir salın diyor ama biz bunu dinlemiyoruz. Acaba şey mi yapsak diyorum. Bunu bir hurdacıya falan mı versek ha? Ne dersin? Sanki daha mutlu olacak gibi.
Kızım yenisini alacak paramız mı var? Ayağımızı yerden kesiyor işte, ne yapalım?
Belki benim canım abim şu koli bandıyla bantladığımız aynayı görür de bizim halimizi acır. Bize böyle en 0 kilometresinden, en güzelinden, en harikasından bir tane araba alır. Ne dersin? Hayatta olur böyle şeyler.
Pınar, zevzekliğin lüzumu yok. Hadi bin arabaya.
Bu da artık düşmez inşallah. Ağzımı açmıyorum daha. Bu Adnan mıydı neydi? Gider gitmez onun yanına uğraman şart mıydı? Gerçekten sustum bu sefer.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.